Bazen en parlak gülümsemelerin ardında en derin acılar gizlenir. Şöhretin ışıltılı dünyası, çoğumuz için bir hayalken, bazıları için ise dayanılmaz bir yük haline gelebiliyor. Başarı, para, şan, hiçbiri içlerinde kopan fırtınaları dindiremiyor. Bu videoda, hayatları boyunca milyonları etkileyen, fakat içsel karanlıktan kaçamayan 5 ünlü ismin hikayelerine yolculuk edeceğiz. Onları bizden koparan, hayata küstüren acıları anlamaya çalışacağız. Unutmayın, her birimizin hikayesi farklı. Her birimizin acısı kendine özgü. Belki bu hikayeler yalnız olmadığımızı hatırlatır bize. 1. Kurt Cobain. Bir neslin öfkesini, hayal kırıklığını ve umutsuzluğunu haykıran bir ses düşünün. Kurt Cobain, Nirvana ile müzik dünyasında bir devrim yarattı. Gitarının tellerinden dökülen her nota, milyonların kalbinde yankı buldu. O gençliğin sesi bir kuşağın idolüydü. Fakat sahnelerin arkasında o gürültülü kalabalığın ulaşamadığı bir yerde, Cobain kendi iç dünyasının labirentlerinde kayboluyordu. Şöhretin ağır yükü, onu her geçen gün biraz daha içine hapsediyordu. Uyuşturucu, o karanlık labirentten bir kaçış yolu gibi görünüyordu belki de. Ve 1994 yılında, henüz 27 yaşındayken, o güçlü ses sustu. Bir tüfek sesi, milyonların hayallerini paramparça etti. Ölümü, hala bir sır perdesiyle kaplı. Ancak bilinen bir gerçek var ki, Cobain, ruhundaki fırtınaları dindiremedi. 2. Robin Williams. Onu tanımayan, filmlerini izleyip kahkaha atmayan var mıydı? Robin Williams, sıcaklığıyla, samimiyetiyle ve eşsiz espri anlayışıyla milyonların kalbini fethetmişti. O bir komedyen, bir oyuncu, bir sanatçıydı. Ama her şeyden önce, insan olmanın ne demek olduğunu anlayan bir kalbe sahipti. Yine de, hayatın cilvesine bakın ki, herkesi güldüren adamın kendi içinde ne fırtınalar kopardığını kimse fark edemedi. Ya da fark etmek istemedi mi? Belki de gülümsemesinin ardına saklanmayı o kadar iyi başarmıştı ki. 2014 yılında aldığı bir kararla herkesi şok etti. O artık bu dünyanın acısına dayanamıyordu. Lewy cisimcikli demans hastalığı. Belki de o gülümsemenin ardına sakladığı gerçek düşmanıydı. 3. Marilyn Monroe. Hollywood'un altın çağı, ışıklar, kamera, aksiyon ve sahnede büyüleyici bir güzellikle Marilyn Monroe. O bir ikonaydı. Güzelliğiyle, çekiciliğiyle ve masum bakışlarıyla milyonları etkisi altına almıştı. Ancak o göz kamaştırıcı güzelliğin ardında kırılgan bir ruh saklıydı. Aşkın peşinden koşan ama bir türlü gerçek mutluluğu bulamayan bir kadın. Çocukluğunun gölgeleri onu hiç yalnız bırakmamıştı. Ve bir gece her şey sona erdi. Aşırı doz. Bir kaza mıydı, yoksa bilinçli bir tercih mi? Kimse kesin olarak bilemiyor. Ancak Marilyn'in ölümü, şöhretin ve güzelliğin her zaman mutluluk getirmediğini, hatta bazen bir hapishane olabileceğini acı bir şekilde gözler önüne serdi. 4. Moda dünyasının enfant terrible'i, Alexander McQueen. Sınırları zorlayan, kalıpları yıkan ve tasarımlarıyla farklı bir hikaye anlatan bir moda dehasıydı. Kumaşlar onun ellerinde sanata dönüşüyordu. Ancak bu yaratıcı zihnin arkasında derin yaralar taşıyan bir adam vardı. Annesinin ölümü, onun içinde kapanmaz bir yara açmıştı.
depresyonun karanlık kuytusunda çırpınıyordu ve 2010 yılında moda dünyası büyük bir şok yaşadı. McQueen henüz 40 yaşındayken hayata veda etti. Onun zamansız ölümü, yaratıcılığın ve acının birbirinden ne kadar ayrılmaz olabileceğini bir kez daha kanıtladı. 5. Anthony Bourdain, dünyayı dolaşan, farklı kültürleri tanıtan ve lezzetlerin peşinden giden bir gezgin. Anthony Bourdain sadece bir şef değildi. O bir anlatıcı, bir yazar ve bir gözlemciydi. Seyahatleri sırasında tanıştığı insanların hikayelerini, yemeklerin arkasındaki kültürü bizlerle paylaşıyordu. Ancak görünüşe göre dünyanın tüm renklerini ve lezzetlerini deneyimlese de Bourdain kendi iç dünyasındaki boşluğu dolduramamıştı. Depresyonla mücadele ediyordu. 2018 yılında Fransa'da bir otel odasında hayatına son verdi. Onun ölümü, hayatı dolu dolu yaşamanın bile bazen içimizdeki acıyı dindirmeye yetmeyeceğini gösterdi. Bu beş ünlü isim, hayatlarıyla ve ölümleriyle bize önemli bir gerçeği hatırlatıyor. Başarı, şöhret ya da para, mutluluğun garantisi değil. Her birimiz kendi iç dünyamızda farklı savaşlar veriyoruz. Onların hikayeleri, yalnız olmadığımızı hatırlamak için birer fener olsun. Eğer siz de benzer acılar çekiyorsanız, lütfen yardım almaktan çekinmeyin. Unutmayın, umut her zaman var. Hayat değerli ve her zaman yaşamaya değer.